Kılıçdaroğlu'nun bu arada şey e, ilk fotoğrafı, propaganda fotoğrafı çıkmış. Bazıları arkada andımız var falan diye sinirlenmişler. E, hatta bulabilirsem o fotoğrafı da göstereyim.
Öyle mi? Öyle mi olmuş?
Yani herifler öyle bir azgın azınlık ki, adamlar öyle azgın bir azınlık ki fotoğrafta arkada şey var diye bile hani o kadar dikte edecekler.
Arkada böyle farklı farklı şeyler var, fotoğraflar.
Hani başarılı oldular ama hala dikte edecekler. Şu da olsun, bunu da şunu
Bu arada Lord, Lordamon yine geldi. <laughs> Yine yüz kişiye abonelik hediye etti. Çok teşekkür ederim abi. Kesene bereket. Eyvallah, sağ olasın.
Kim abi tetiklenenler o konuda?
Evet.
H D P tayfa mı, siyasal İslam tayfa mı?
H D P tayfa ve e, Liboş tayfa açıkçası.
Değil, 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 değil. Değil, değil, değil.
Nasıl değil ya?
Onlar da değil.
Ben gördüm.
Şaka değil.
Yo, ben gördüm, ben gördüm.
Onlar da değil. Ben gö- onları biliyorum kim olduğunu onların. H D P tayfa da değil.
Ya
Tetiklenenler sözde kendini sosyal demokrat diyen manyaklar.
bu konuda bir şey demek istiyorum.
Ha, onlar da vardır belki, bilmiyorum ama ben gördüm yani.
Enes Kara'nın Enes Kara'nın orada olması, bak ateşkes yaptım ama Enes Kara'nın orada bulunmasını ben biraz ahlaksızca buluyorum.
Hı hı.
Çünkü bu konuda ağızlarını açamayıp Enes Kara'yı burada propaganda malzemesi olarak kullanmaları benim midemi bulandırdı. Kimse kusura bakmasın. O zaman hiç samimi değil.
Açıkçası bana da samimi gelmiyor. Yani umarım, şunu derim, umarım peşine düşersiniz.
Hiç samimi değil.
Umarım bunun davasını güdersiniz ama keşke bu olay yaşandığında sosyal medya yıkılırken bizim tweetlerimizi, ki bana bizzat geldi mahkeme kararı gelirken sileceksin diye, e, yoksa işte erişim engeli geliyor falan diye, keşke çok daha fazla ses çıkarsaydınız yani. Keşke. Yani gönül bunu isterdi.
Benim o konuda
Derdik ki evet davasını başlattılar. Şimdi de devamını getireceğini söylüyorlar derdik yani.
benim o konuda vicdanım bir nebze olsun rahat. Biz elimizden geleni yaptık tabii. Ne kadar faydalı oldu ayrı konu. Jahrein hani ateşkes yapıyordunuz. Beş dakika sürmedi.
Dayanamadım abi, o çocuğu gördükçe dayanamıyorum. Gerçekten dayanamıyorum.
Yo, bu ateşkes bozan bir şey de değil bence yani.
Çünkü o, o dönemde o dönemde açıkçası ben e,
Ben şeye
Aha.
aşırı derecede çok etkilenmiştim. Daha önce kafası kesilen çocuk olayında da Antalya'da oldu.
gecenin ikisinde aramıştın oğlum beni.
Antalya'da oldu. Ben o şeyi bastım. Bu arada kapıları zincirliydi, kilitliydi. Buradaki tarikat yurdunu, Antalya'dakini. Ben bunları kaldıramıyorum ve beklentim muhalefetten sert bir tepkiyken ya bu konuda konuşursak işte ayıp olur, kemküm falan yaptılar ya işte, yok psikolojik bilmem ne.
Bir de şey vardı Caha, unuttun mu? Ne dramalar amına koyayım.
Ben çok sinirlenmiştim.
Bir de orada üniversitede eğitim veren bir hoca vardı. Aynı zamanda oraya gidiyormuş hafta sonları falan. Bizi dava edecekti falan. Hatırladın mı o muhabbeti de?
Tabii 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 tabii. Ben orayı bayağı şey yaptım, deştim Antalya'daki yeri, dava edecekti o şey.
Oğlum nelerle uğraşmışız var ya. <laughs> Bir düşündüğün zaman ne saçma sapan.
O şey dava edecekti işte, o neydi, öğretim görevlisi vardı bir tane.
Ya ikimizi de paylaş Twitter'da patlatmıştık ondan.
Yavşak.
Arkadaş ne saçma sapan işler.
İşte arkada çiftçi var, yüz yirmi sekiz milyar var, sağlık çalışanları var, Sinan Ateş var rahmetli, Enes Kara var, e, başörtüsü var. E, bu trans bir bayandı yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Böyle bir olay vardı. E, öldürülmüştü sanırım diye hatırlıyorum.
Transgender.
Değil mi? Hande Kader. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir doğrulayın. Evet doğruymuş, tamam. E, deprem vergileri yine maalesef depremde hayatını kaybeden insanlar, hayvanlar, Türk lirası, e, Ali İsmail Korkmaz, e, andımız var. E, ve bu tetiklemiş milleti biraz. Oh. Oh.
<laughs> Burada tetiklenecek bir şey yok. Hepsi doğru noktalar.
Yani evet, hepsi çok doğru noktalar. Kesinlikle üzerinde durulması gereken noktalar. O konuda hemfikiriz zaten.
Ben bayağı beğendim bu afişi. Sağ altta Cavs'a bile yer vermişler.
Ya öyle deme, o bacakları kesilmiş olan köpek abi. O dört bacağı da kesilmiş olan köpek o.
Şu ne? Şunu şunu anlamadım ben. Dur kameraları da çekeyim.
Bilmiyordum, üzüldüm şimdi.
Şu, şu ne abi? Biri gözünü mü kapatıyor? İran'daki meseleler mi diyeceğim ama değil herhalde. Bunu anlamadım. Burada saray var sanırım. Bilmiyorum. Ha şeyler, ormanlar falan var.
<laughs> Davy Jones yazan var.
Yine.
Pardon, sinirlerim bozuldu.
Boğaziçi olayları. Öyle mi? Boğaziçi, evet. Boğaziçi olaylarıymış bu. Bu şekilde ilk e, afiş çıkartılmış. Ben Kemal geliyorum diye. Ha burada yazıyormuş zaten, evet. beş yüz bin köpek olacak mı bize iki yüz bin köpek? Ya şimdi şey elli bin köpek olacak mı bize iki yüz bin köpek yazmış da abi sokakta başıboş köpeğin olması ayrı bir mesele. Bir köpeğin kolunun bacağının kesilip işkence edilmesi ayrı bir mesele yani. İkisini ayırmak gerekiyor ki burada da kullanılan gayet ne olduğu, ne söylenmek istediği gayet net açık bir şekilde ortada.
Yok abi, onu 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 o ba- tamamen ayrı bir konu. Onu hiç anlatamıyoruz. Bizi şey zannediyorlar. Taramalı tüfeklerle sokağa inip köpekleri taramak istiyoruz zannediyorlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Ya biz, yani siz aynı fikirde misiniz bilmiyorum. Benim fikrim bu sadece. Ee, köpeklerin uzun süreç içerisinde, geniş zaman içerisinde daha az zarar görmesi için sokaktan toplatılması ve batıda yapıldığı gibi uyutulması. Bu benim bakış açım. Herkes bana katılmak zorunda değil.
Ee, şey andımızın hemen sağındaki deniz feneri mi?
Bakalım logosu o mu?
Hayır ya, o şey piyon gibi bir şey lan o. Ne lan o? Şah gibi bir şey.
Bakayım abi. Deniz feneri değil. Deniz fenerinin logosu farklıymış. Başka bir şey ama ben de ne olduğunu anlamadım. <clears throat> Satranç. Şahmat <laughs> değil mi? Aynen.
Bishop.
Vallahi bana şah gibi geldi o.
Evet, satranç şeyine benziyor da ne olduğunu anlamadım.
Ama Deniz Baykal da olabilir.
Hukuk terazisi olabilir diyen var. Belki de evet. Man- en mantıklısı o olur yani.